Bu soru var ya bakın çok seçici bir soru oldu o sene. iki bin on altıda mükemmel bir soru oldu. Maalesef herkes düştü. Yapılandırıcı dil yaklaşımına göre dinleme. Görüyorsunuz bakın özne ile yüklemi birbirinden ayırmak için kullanılmış aslında. Gelişimsel ve etkileşimsel bir süreçtir. Bakın bağlama grubu şurada. Özne yükleme ayırama. Gelişimsel ve etkileşimsel bir süreç olan ne? İsim cümlesi ya. Olan ne? Olan kim? Özne. Yapılandırıcı dil yaklaşımına göre dinleme. Özne, gelişimsel ve etkileşimsel, özne ve yüklemden oluşmuştur. Hemen bunun bir benzeri dinleme becerisinin geliştirilmesi için etkinlik, virgül de koymamış, pislik. Önemli bir unsurdur. Önemli bir unsur, bakın sıfat tamlaması bölemedik. Önemli bir unsur olan ne? Dinleme becerisinin geliştirilmesi için etkinlik. Özne yüklemden oluşmuştur. Çok harika bir soru, seçici bir soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi yüklemin türü bakımından ötekilerden farklıdır? Yüklemin türüne göre dediğine göre isim fiil olacak. Bakın. Görünür fiil. Perişan isim. Demek ya bir ya iki olacak. Devam edelim. Bu fiil, bu isim. Sorar fiil. bir, üç fiil. Bak bir, üç fiil. Burası isim. Büyük ihtimalle bu olacak. Karşılık gelmektedir. Şimdi bakın burası isim fiil değildir. Makta mekte şimdiki zamandır. O yüzden fiile gelmiştir, gelmektir. Oraya düşmeyelim. Yoksa gelmektir deseydi mesela isim cümlesi olacaktı. Çünkü isim fiiller isim olur. Burada ama şimdiki zaman çekimlenmiş. Harika bir soru olmuş. Bu da fiil. Önceleri ezel bağında henüz açılmadık bir gonca olan ve güzel kokusunu sevgilinin rüzgarından alan sümbül bu bahar ülkesinden hicran sahiline atılmıştır. Atılmıştır yüklem. Bu da fiil. Gördüğünüz gibi cevabımız Bursa seçeneği olacaktır. yirmi üçe bakalım hemen. Aşağıdakilerden hangisi ögelerin sıralanışı yönünden şu cümleyle aynıdır? O zaman biz bu cümleyi yapalım mı? Gözlerimi açtığımda saatim, gözlerimi açtığımda saatim ve bozuk paralarım baş ucumdaki komodinin üzerinde garip bir ölü doğa resmi gibi duruyordu. Duran ne? Bak duruyordu yüklem. Duran ne?
Saatim ve bozuk paralarım mı? Özneyi buldum mu? Ne zaman? Gözlerimi açtığımda. O zaman bakın zarf tümleci, özne. Devam ediyorum. Nerede duruyordu? Baş ucumdaki komodinin üzerinde, dolaylı tümleç. Nasıl duruyordu? Ölü bir doğa resmi gibi. Zarf tümleci, özlem, dolaylı tümleci, zarf tümleci, yüklem. Hemen buna benzer. Bursa seçeneğine bakıyoruz. Yürümüştük yüklem mi? Evet. Yürüyen kim biz gizli özne. Cümlenin herhangi bir e, şeyi değil. Ne zaman? Sabah. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Yürümüştük yüklem. Yürüyen kim? Annemle ben. Özne. Ne zaman? Sabah. Bak zarf tümleci. Özne. Şurası yüklem. Nerede? Evin yanındaki parkta. Ne, e, ne kadar yürüdük? bir iki saat. Gördüğünüz gibi Bursa seçeneği oldu değerli arkadaşlar. yirmi dörde bakalım hemen hızlıca. Bu parçadaki numaralı cümlelerin hangisinin öge sıralanışı özne, zarf tümleci, yüklem şeklindedir? Hemen D seçeneğine baktığımızda geçmişe ait düşünceler ve inançlar gibi çok önemli şeyler hemen hemen hiç iz bırakmadan yitip gidebiliyor. Yitip gitmesi zaten anlamca kaynaşmıştır. Yitip giden ne? Geçmişe ait düşünceler ve inançlar gibi çok önemli şeyler. Özne nasıl gidebiliyor? Hemen hemen hiç iz bırakmadan zarf tümleci. Aynen de arkadaşın istediği gibi olmuştur. Özne, zarf tümleci, yüklemden oluşmuştur. Bu cümlede aşağıdaki ögelerden hangisi bulunmamaktadır? Mükemmel bir soru. Bakın bu soruda iki bin on altıdan sonra iki bin on yedide de yani buradan vuruyor, vuruyoruz diyorlar. Cümlenin ögelerini zorlaştırmışlar. Bakın dikkat ediyorsunuz değil mi? Türkiye'nin ulu dağlarını, ıssız koylarını, göç dışında kimse ayak basmayıp sarp geçtiğini anlatan renkler. Bak özneyi ayırmak için noktalı virgülde kullanmış. En az kendileri kadar etkileyici motif ve desenlerde yer yer boy gösteriyor. Boy göstermesi bizim için anlamca kaynaşmış mı? Evet. Boy gösteriyor, yüklem mi? Evet. Boy gösteren ne? Türkiye'nin ulu dağlarını, ıssız koylarını, göç dışında kimsenin ayak basmadığı sarp geçidini anlatan renkler. Özne gitti mi? Peki özne, e, renkler nerede boy gösteriyor? En az kendileri kadar etkileyici motif ve desenlerde. Dolaylı tümleç mi? Buna da güle güle. Ne zaman boy gösteriyor? Yer yer. Yani zaman zaman. Bu da zarf tümleci. Ama ne ve kim sorusuna cevap veremedik. Burada özneyi ayırdığın zaman soru kendiliğinden çözülecektir.
Hemen devam ediyoruz son iki sorumuz, son iki sorumuzda evet. iki bin on sekiz T Y T, bakın gittikçe yaklaştık felakete. yirmi altıncı soru. Bu cümlelerin ögeleri doğru sıralanışı hangisinde verilmiştir? Sırf kendi için okuyan, gezen, eğlenen bir aydın kendini yaşarken öldürüyor mu? Öldürüyor mu yüklem? Öldüren kim? Sırf kendi için okuyan, gezen, eğlenen bir aydın. Özne. Ne zaman öldürüyor mu? Yaşarken. Neyi yaşarken? Kendini yaşarken belirtili nesnedir. O yüzden cevabımız özne, belirtili nesne, zarf tümleci, yüklem. C seçeneğidir. iki bin on sekizde böyle basit bir soru gelmiş aslında. Ama buna da maalesef adaylarımız düştü. iki bin on dokuz tazecik sorumuz. Bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Modern şehir hayatının gün içerisinde onlarca kişiyle iletişime geçmeyi zorunlu kılan ve kişileri binlerce mesaja maruz bırakan yapısı. Bakın özneyle yüklemi, şuradaki virgül bana neyi gösterdi? Özneyle yüklemi ayır. Bakın akıllı olun, akıllı. Sallarken bile seçenekleri atın. Sadece virgülü bilen arkadaşlar A ve D arasında gidecek. İnsana daha önce deneyimlediği bir uyum sürecini anlatıcı dayatıyor. Dayatan kim? Bla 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 maruz bırakan yapısı. Özne. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne bırakan yapısı. Kime daha önce deneyimlediği bir uyum sürecini? Hemen insana dedik, dolaylı tümleç. Zaten soru bitti. Neyi dayatıyor? Daha önce deneyimlemediği bir uyum sürecini belirtili nesne. Cevabımız Denizli olacaktır değerli arkadaşlar. Böylelikle cümlenin ögeleriyle cümle türlerinin soru çözümünü bitirmiş bulunmaktayız değerli arkadaşlar.